Arkadaşlar merhabalar. Şimdi iklim elemanlarında nemlilik ve yağışla devam edeceğiz. Nemlilik ve yağışta önce nem nedir diyelim arkadaşlar. Nem havada bulunan su buharıdır. Ama nem yere ve zamana göre değişir arkadaşlar ve nemin tamamı troposferde bulunur. Dikkat et, yerin tamamı atmosferin katlarından olan troposferde bulunur arkadaşlar. Ve havadaki nem miktarı havanın yüzde dördünü geçmez arkadaşlar. Bu bizim kuralımızdır. E, nemi ölçer nedir? Nem ölçer nedir dersen hidrogramdır arkadaşlar. Hidrogram eşittir nem ölçer demek. Biz nemleri üç şekilde anlatırız arkadaşlar. Mutlak nem, maksimum nem ve bağıl nem olarak anlatırız. Mutlak, e, biz bunu aslında ölçme dersinde görüyoruz, ne bileyim felsefe dersinde görüyoruz. Mutlak olan nedir arkadaşlar? Var olan demektir. Tamam, yaz bunu bir kenara, var olan. bir metreküp havanın içerisinde var olan nemi arkadaşlar biz mutlak nem diyoruz. Hani şöyle bir cümle kuruyorsun ya, of bugün hava çok nemli, değil mi? Sıcaklık arttıkça o nemi hissediyorsun değil mi? İşte sana bugün hava çok nemli dedirten nemin adı nedir arkadaşlar? Mutlak nemdir. Sıcaklık ile nedir arkadaşlar? Doğru orantıdır. Ama sadece sıcaklık ile doğru orantılı değildir. Bir yerde deniz, göl, okyanus gibi sulak alanlar varsa da arkadaşlar orada da mutlak nem artar. O zaman mutlak nem sıcaklık ile doğru orantılı, deniz, okyanus, göl gibi sulak alanlarda ile de doğru orantılıdır arkadaşlar. E böyle baktığımda o zaman dünyada mutlak nemin en fazla olduğu yeri bulmanı istiyor. Ne dedik? Sıcak ve denizin olduğu yerde fazladır. O zaman ekvator ve çevresinde çok rahat gidebilirsin. Güneydoğu Asya'ya, değil mi? Ilıman okyanusal iklime çok rahat gidebilirsin. Peki ülkemizde nereye gidelim? Ülkemizde sıcak ve denizi olan yere git. Değil mi? Böyle nemden bazen nefes alamadığın memlekete git. Yani nereye git arkadaş? Akdeniz'e gitmen gerekir. Bir diğer nemimiz arkadaşlar maksimum nem. Kavram olarak maksimum zaten en fazla demek değil mi? Biz ona doyma miktarı olarak da ya da kapasite olarak da adlandırıyoruz. Tanımı şudur. bir metreküp havanın içerisinde belli bir sıcaklıkta, sıcaklığı sabitlememiz gerekiyor arkadaşlar. bir metreküp havanın içerisinde belli bir sıcaklıkta o havanın taşıyabileceği en fazla nem miktarına biz ne deriz arkadaşlar? Maksimum nem. Yani havanın nem taşıma kapasitesidir arkadaşlar. E, sıcaklık artarsa hava giderek ne yapar? Genleşir. Yani nem alma kapasitesi artar. E, sıcaklık azalırsa hava giderek büzüşür. Yani nem alma kapasitesi azalır arkadaşlar. Sıcaklık ile doğru orantılı diyorsak dünyada maksimum nem, yani dünyanın en fazla nem alabileceği, kapasitesinin en fazla olduğu yer herhalde çöller olur değil mi arkadaşlar? Buna dikkat et. En az nerede diye sorarlarsa da en az da yine soğuk olan kutuplara gidersiniz.
Peki Türkiye'de dese maksimum nem Temmuz ayında Türkiye'de arkadaşlar en fazla dese Temmuz ayında Türkiye'nin en sıcak yeri olan Güneydoğu Anadolu'ya gidersiniz. E, Ocak ayında maksimum nem en fazla nerede dese arkadaşlar o zaman da Ocak ayında sıcak olan Akdeniz'e gidersiniz. Bir diğer nemimiz, yani bilmemiz gereken bir diğer nem arkadaşlar bağıl nemdir. Nispi nem olarak geçer, oransal. Bakın diğerlerin hepsi miktardı, bu oransal. Tanımı şudur arkadaşlar. Mutlak nemin maksimum neme oranıdır. Mutlak nemin maksimum neme oranıdır arkadaşlar. Ve bu oran yüzde yüzü geçerse yağış başlar. Ben hep şöyle anlatırım. Mutlak nem var olan. E, maksimum nem kapasite. E, bağıl nemse yağıştır arkadaşlar. Buna dikkat edin. Dışarıdaki havanın yağış bırakmasını istiyorsa sıcaklık artarsa maksimum genişler, yağış olmaz. Sıcaklığın ne yapması gerekir arkadaşlar? Azalması gerekir. Yani bağıl nem sıcaklık ile ters orantılıdır. Ben e, bunu hep su kabıyla anlatırım arkadaşlar. Şimdi şurada bir su kabımız var. Su kabımız bizim kapasitemiz değil mi? Yani maksimum nemimiz. Su kabı eşittir maksimum nem. Bu hava, yanda gördüğün hava, su kabı en fazla sıfır nokta beş litre nem alabilir değil mi? Su alabilir arkadaşlar. O zaman su kabı, kap, maksimum nem. İçindeki su neydi? Var olan, yani mutlak nem. Bağıl nem ise arkadaşlar ikisinin birbirine oranıydı. Şimdi bu kabıma baktığımda kabın yarısı dolu, yarısı boş değil mi? Yani kapta ne var arkadaşlar? Bir nem açığı bulunmakta değil mi? Kabım daha dolmamış. Havadaki mutlak nemin maksimum nem arasındaki farka biz ne deriz arkadaşlar? Nem açığı. Bu hava daha yağış bırakmaz deriz. Ama şöyle yapsam, ben bu havaya birazcık daha su koysam, yani mutlak nemini biraz artırsam ne yapacaktır? Kabım dolmaya başlayacaktır. Kabım dolunca da ne başlayacaktır arkadaşlar? Yağış başlayacaktır. Mutlak nem içindeki su, maksimum nem şişe, kap, bağıl nem ise ikisinin birbirine oranıdır arkadaşlar. Açık ne kadar fazla ise bağıl nem o kadar azdır. Açık ne kadar azalırsa arkadaşlar bağıl nem de o kadar artar. Peki bağıl nemin dünyada en fazla ve en az olduğu yerler nerelerdir? Kafana bağıl nemi bir yağış olarak oturttur. Hani öyle daha rahat bulacaksındır. En fazla olduğu yerler kesinlikle ekvator ve çevresi arkadaşlar. E başka neresi var? Muson Asyası var, yağışlı yerler. E, ılıman okyanusal iklim var. E, Türkiye'ye baktığında Rize var değil mi? Doğu Karadeniz kıyıları var arkadaşlar. Ya da alçak basınç alanları, yani yükselen hava. Çünkü yükselen hava ne yapıyordu arkadaşlar? Bulut olup yağış getiriyordu.
En az olduğu yerler, yani yağışın dünyada az olduğu yerleri bul diyor sana. Evet, nereye giderim? Çöller, değil mi? Tropikal çöller olabilir, karasal çöller olabilir ya da kutuplar, değil mi? Kutuplarda soğuk çöl olarak kabul edilir arkadaşlar. Yüksek basınç alanlarıdır. Yani hangi hava hareketidir arkadaşlar? Alçalıcı hava hareketidir. Alçalan hava bulut oluşturmaz. Dolayısıyla da yağış olmaz arkadaşlar. Şimdi geldik yoğunlaşmaya. Havadaki su buharının soğumasının etkisi ile katı veya sıvı hale geçmesine biz ne deriz arkadaşlar? Yoğunlaşma. Hatırlarsın alçak basınçta biraz bahsetmiştim. Isınan hava hafifler, genleşir, yükselir. Ama yükselirken soğur demiştim. Soğur ve yoğunlaşır. Demek ki bir yerde yoğunlaşma varsa bir soğuma olması gerekir arkadaşlar. Yoğunlaşma için kesinlikle kural nedir? Sıcaklığın azalması gerekir arkadaşlar. Şimdi yoğunlaşır ne olur dedik arkadaşlar? Bulut olur. Peki bulut nedir? Bulut atmosferde yükselen su buharı havanın değişen şartlarından dolayı su damlasına dönüşür. Bu su damlalarının topluluğuna biz ne deriz arkadaşlar? Bulut deriz. Hatta bazı bulutlarımızın alt kısımları düzdür değil mi? Böyle dümdüz görürsünüz. Hatta hepimiz resim çizin desek alt tarafını düz çizeriz arkadaşlar. Peki neden bazı bulutlarımızın alt kısımları düzdür dersiniz? Bu yoğunlaşmanın en fazla olduğu sınırı gösterir arkadaşlar. O yüzden de yoğunlaşma sahasıdır. Tam o nokta alt kısımları düz olarak görülür. Bir yerde bulut olabilmesi için şartları sayınız dese hava ne yapması gerekir arkadaşlar? Yükselmesi, soğuması, yoğunlaşması ve bulut olması. Demek ki yükselme, soğuma ve yoğunlaşma gerekir. Bulutlarda çok e, detaya girmeyeceğim ama biz bulutları arkadaşlar üçe ayıracağız yüksekliklerine göre. Yüksek bulutsa bunun adı cirrus'tur arkadaşlar. Tamam, sekiz ile on iki kilometrelere kadar görülür. Bunun adı arkadaşlar cirrus'tur. Bu yeterli olacaktır bizim için. Orta bulutlar ise arkadaşlar kümülüs, altokümülüs, kümülüs olarak gösterilir arkadaşlar. dört beş kilometrelerde görebilirsiniz. Alçak bulutlarımız e, biraz tabaka şeklindedir arkadaşlar. Stratus olarak geçer. Bu da e, bir kilometrelere kadar görebilirsiniz stratüsleri arkadaşlar. Cirrus, gökyüzüne baktığında böyle uçuşan böyle tüycükler görürsünüz. İplik gibi arkadaşlar, tüy şeklinde. Beyaz renklidirler. Gölgeleri mesela yoktur. Beyaz görebilirsiniz. Bunlar genellikle yağış getirmezler arkadaşlar. Altı kümülüsler. Bu bulutlar arkadaşlar daha gölgelidir. Gölgeli bir beyaz renge sahiptir. Bu bulutlar kısmen lif halinde lif lif yayılmış olarak toplu öbek öbek bulunurlar arkadaşlar. Yuvarlak kütlelerden ve tomurcuklardan meydana gelirler.
Kümülüs e, hepimizin aslında resimlerde çizdiğimiz bulut arkadaşlar. Kümülüs yani küme küme. Biz birazcık onu böyle karnabahara benzetiriz arkadaşlar. Küme şeklinde bulunan bulutlara biz ne deriz? Kümülüs. Stratüsler. Arkadaşlar stratüsler alçak bulutlardır. Tabaka bulutları olarak da bilinir. Böyle gökyüzüne bakarsın tabaka şeklindedir. Aa dersin ki stratüs var. Genellikle gri renkte olup düz düzgün bir görünüme sahiptirler arkadaşlar. Hani böyle çisenti yağışlar vardır. Dışarı çıktığında böyle minik minik ince ince yağarlar. Çisenti adı verilen yağışı getirirler arkadaşlar stratüsler. Peki bizim en yağışlı bulutlarımız kimdir? En yağışlı bulutlarımız, bak şekle baktığımda kim var arkadaşlar? Cumulonimbus var ve Nimbostratus arkadaşlar. Bunlar bizim en tehlikeli bulutlarımız olarak kabul edilirler. Geldik sise. Ee, Karadeniz, Akdeniz'de oldukça fazla görürüz arkadaşlar. Yerle temas eden, hava içindeki yerle temas eden, hava içerisindeki su buharının yoğunlaşmasıyla ortaya çıkan çok küçük su damlacıklarını arkadaşlar biz sis deriz. Aslında sis alçak buluttur arkadaşlar. Stratüs tipi bulut olarak geçmektedir. Şimdi geldik sınavlarda çıkan yine böyle yağış biçimlerinden biri. Oluşumlarına göre yağış biçimleri nedir? Konveksiyonel yağışlar. Konveksiyonelde mantık şudur. Konveksiyonel yükselim demek zaten arkadaşlar. Isınan hava hafifler, genleşir ve ne yapar arkadaşlar? Yükselir. Kural neydi? Yükselirken soğur, yoğunlaşır, bulut olur ve ne getirir arkadaşlar? Yağış. Biz bu yağışa ne deriz arkadaşlar? Konveksiyonel. Hani böyle ilkbaharda hava sıcaklığı biraz artar. Böyle dışarı çıkarsın. O dersin bugün hava çok güzel. Sonra fışt ıslanıp gelirsin ya. İşte seni ıslatan o bulutun adı arkadaşlar, o yağışın adı arkadaşlar konveksiyonel yağışlardır. İç Anadolu'da en çok ilkbaharda görülür. Yaz mevsiminde Türkiye'de nerede görülür derse Kuzeydoğu Anadolu'ya, bu Erzurum Kars taraflarına gitmeniz gerekir arkadaşlar. Peki dünyada nerede görülür derse bak kural neydi? Isınan hava. O zaman dünyada da en çok nerede görülür arkadaşlar? Ekvator ve çevresinde görülür. Cephesel yağışlarımız e, Türkiye için çok değerliler. E, cephesel frontal yağışlar olarak bilinir arkadaşlar. Burada e, iki farklı karakterdeki hava kütlesinin çarpışması durumu var. İklimde düşman kim arkadaşlar? Sıcak ile soğuk. Sıcak ile soğuk birbiriyle karşılaşırsa savaş çıkar değil mi? Cephe çıkar arkadaşlar, öyle çözebilirsiniz. Cephesel yağışlarda farklı karakterdeki hava kütlelerin karşılaşması durumu var arkadaşlar. Karşılaşınca kim yükselir? Sıcak hava yükselir, yükselirken soğur ve yağış getirir. Dünyada en çok nerede görülür derse orta kuşakta görülür arkadaşlar. E, Türkiye'de de orta kuşakta bulunduğuna göre ülkemizde en çok görülen yağış biçimi nedir? Oluşumuna göre yağış biçimi nedir derse biz de deriz ki arkadaşlar cephesel yağışlardır.
Bir diğer yağış biçimimiz yamaç. Zaten adı üstünde yamaç görmem lazım. Ne diyoruz biz ona? Orografik yağışlar adını veriyoruz arkadaşlar. Bir yamaca çarpacağım. Geldi denizden nemli hava, çarptı yamaca, yükseldi, soğudu ve yağış getirdi. Bu yağışlara biz ne deriz arkadaşlar? Yamaç yağışları deriz. Ülkemizde en çok e, Karadeniz, Akdeniz, Yıldız Dağları, Menteşe Dağlık yöresi, Nur Dağları'nda görülür arkadaşlar. Yani yamacı olan yerlerde görülür, dikkatli ol. Dünyada ise Muson Asya'sında görülür. Hindistan deyince dağların karaya paralel uzandığı iki dağ sistemi, Batı Gatlar ve Doğu Gatlar aklımıza gelir. Ne yaptı? Hint Okyanusu'ndan geldi nemli hava, Gatlara çarptı, yükseldi ve yağış getirdi. Dünyada da en çok nerede görülür yamaç yağışları arkadaşlar? Muson Asya'sında görülür. Şimdi bunlar oluşumlarına göre yağış biçimleriydi. Biz bir de arkadaşlar oluşumlarına göre, yığına göre değiştirebiliriz. Burada da iki türlü e, olay gerçekleşecek. Bir dikey yönlü sıcaklık değişecek. Yani bulutlu yağışlarımız olacak. Bir de yatay yönlü sıcaklık değişecek. Yani bulutsuz yağışlarımız olacak. Dikey yönlü. Tepede bulutu gördüm. Sıcaklık artıda. Bağıl nem yüzde yüze ulaşmış. Bu bulutun bize hediyesi sıcaklık artıdaysa yağmurdur arkadaşlar. Sıcaklık eksiye düştü. Bulutum var. E, bağıl nem yüzde yüzü geçti. Ne? Kar. Sıcaklık aniden düşerse, düşün. Dikey yönlü aniden sıcaklık düştü. E, su zerrecikleri değil miydi bunlar? Ne yaptılar? Toplu şekilde dondular. Hop yeryüzüne dolu olarak düştüler arkadaşlar. Bunları yapan kim ama? Dikey yönlü soğuma, yani bulut. Bazen şu oluyor. Gökyüzüne bakıyorsun böyle ilkbaharda. Bulut yok. Sabah kalkıyorsun, böyle bahçeli evlerde oturanlar bilirler. Böyle çimenlerden yürüdüğünde ayakların sırılsıklam olur. E bulut da yok arkadaş, bu nasıl olmuş dersen aslında gözlük takanlar da bilirler. Dışarıdan içeri girdiklerinde e, başına gelen olaylardan. Arkadaşlar şimdi zemin sabah nasıl? Biraz soğumuş ama sıcaklık nerede? Artı derecede. E, güneş doğduğunda yatay yönlü olarak ne yapacak? Bu zemine dokunacak arkadaşlar ve karşımıza çiğ tanecikleri çıkacak. E, ya da e, pilavın üstüne kapak kapattığında, daha sonra pilavı açtığında değil mi? O bir akıntı meydana gelmiyor mu arkadaşlar? Aynı sistem. Zemin ne de soğuk ama artıda soğuk arkadaşlar. Güneş doğdu, değdi, çiğ. Zemin ekside soğuksa güneş doğduğunda ondan daha sıcak ama ekside soğuk. Hava kütlesi yatay yönlü dokunursa böyle yeryüzü strafor köpükleriyle kaplanmış oluyor. Kar belli bir farklı şekli ama bu top top oluyor arkadaşlar. Bunun adı kırağıdır. Sıcaklık aniden düştü. Çok soğuk arkadaşlar. Yine bulut yok. Ama böyle elektrik tellerinden buzlar sarkmış, ağaçlardan buzlar. Ağaçlar hatta diken diken olmuşlar arkadaşlar buzlar. Onun adı da nedir arkadaşlar? Onun adı da kırçtır.
Ne dedik? Yağmur, kar, dolu, bulutlular. Çiğ, kırı, kırç nedir? Bulutsuzlar arkadaşlar. Bunlara dikkat edersin. Peki geldik şimdi dünyanın en fazla yağış alan yerlerine. Ne dedin hemen? Ekvator ve çevresi. Muson Asyası, Güneydoğu Asya, Muson Asyası. Orta kuşak karalarının batı kıyıları arkadaşlar. Alaska olur, Batı Avrupa olur ve Avustralya'nın arkadaşlar doğusu dünyanın en fazla yağış alan yerleridir. Peki dünyanın en az yağış alan yerleri neresidir dese? E, kutuplar soğuk çöldü. E, dönenceler, e, soğuk su akıntılarının görüldüğü yerler. Çünkü ne yapıyor? Soğuk su akıntısı sıcağa gittiğinde ne yapıyor arkadaşlar? Yağıştan uzaklaşıyor ve karasal yerler dünyanın en az yağış alan yerleri olarak bilinir. Teşekkür ediyorum arkadaşlar.